Minişler markette. İyi seyirler. Gel kızım. Geldim anne. Merhabalar. Merhabalar efendim. Ürünler ne tarafta acaba? Hemen şurada. Teşekkürler. Pekala kızım. Hadi gel bakalım. Anne, oyuncak reyonunda bakabilir miyiz? Anne. Anne. Tamam kızım, belki. Ama alacağız. Hayır kızım, paramız yok. İhtiyacımız olan ürünler için geldik buraya. İyi peki. Ama beğenirsen alacaksın. Az bekle anne, az bekle. Tamam kızım, tamam. Gel bakalım. Bak kızım, oyuncakların şöyle. Hadi sen biraz oraları incele. Tamam anne, tamam. Ah, kızım iyi misin? İyiyim anne. Bakayım. Çok güzel şeyler varmış. Hı? Neyse. Aa, şu kedimiş çok güzelmiş. Aa. Tamam, şunu da şöyle yapalım. Ya şu da çok tatlı oturuyor. Aa, Galaxy serisi. Hepsinden alasım var. Ama annem bir taneye bile izin vermiyor. Hepsini hiç almaz bana. Zaten hepsini de alamayız. Bu yüzden ben şunu alacağım galiba, annem izin verirse eğer. Çünkü çok tatlıymış, baksanıza. Evet, ben bunu alacağım. Annem izin verirse. İzin vermezse bir daha geldiğimizde alırım. Paramızı alırız. Alırız. Annemi devirdim. Anne iyi misin? İyiyim kızım, iyiyim. Bunu mu beğendin? Evet anne, alır mısın bana? Tabii ki de.
Kaç lira? Bunu kasiyere soracağız. Eğer alamazsak alamayacağız. Tamam mı kızım? Tamam. Anne yalnız şunu devirdin daha demin. Düzeltelim kızım hemen. Görmesinler. Tamam. Ben bunu alayım. Ben bunu alacağım. Anne ben kasiyere sorayım mı? Kızım hadi sen sor gel tamam. Ama çok uzaklaşma tamam mı? Tamam anne. Bu kaç mini kibble acaba? Koyamadım. Küçük hanım. Bu tam... Ne yapayım? Pahalı mı yapayım ya? Çok ucuz satıyorlar bunda. 14 lira nedir? Bakkal değil bura. Biraz pahalıya çevireyim bari. 20 mini kibble yapayım. 20 mini kibble küçük hanım. Umarım bizim 20 mini kibble'ımız vardır. Teşekkür ederim. Bu çocuklar şey deviriyor ya. Deminden beri izliyorum. Ops, düştüm. Arkadaşlar bunlar çok ince olduğu için minişler bazen bunları düşürebiliyor. Bu yüzden özür dilerim. Anne, anne, bu tam 20 mini kibble'mış. Tamam kızım, alabiliriz. Yuppi yuppi. Sepet alalım, almadık anne. Evet kızım, sepet alalım. Sen burada bekle, ben alıp geleyim. Aa, şu şapşik abla değil mi? Anne, anne. Kızım dur, sepet alıp geleyim. Ha, tamam. Aa, şapşik ablanın yanına gideyim birazdan. O yanındaki kim acaba? Bir şeyler konuşuyorlar ama uzakta oldukları için duymuyorum. Neyse. Bekleyeyim annemi burada. Şöyle ayı miniş de onlara bakıyor. Ha, annem geliyor.
Getirdim kızım sepete. Peki. Annem, şurada çok güzel bir içecek var. Ondan alalım mı? Hangisi kızım? Bak anne, şuradaki pembe olan. Sırf pembe diye mi? Hayır, tadı çok güzel, reklamda çıkıyor. Tamam. Hadi bakalım alalım. Sepeti. Evet. Anne bak şurada kırtasiye ürünleri var. Oradan hani ben şimdi ana sınıfa başlayacağım yani. Aslında birinci sınıfıyım. Aslında birinci sınıfa başlayacağım ama ne yapayım? Yani. Evet kızım. Burada yanlış söyledi. Sen birinci sınıfa başlayacaksın. Arkadaşlar sizden çok özür dilerim. Tripodumun bir ayağı kırık olduğu için bazen böyle düşebiliyor. Evet kızım. Öyleyse sepetimizi alalım ve alışverişimize devam edelim. Anne ben sana bir şey diyecektim. Evet kızım. Anne karşıda görüyor musun? Şey var, Şapşik abla var. Ne? Aa, evet. İşte onunla şey yapacağım mı? Bir merhaba diyeceğim mi? Sanırım kankasıyla gelmiş. Ayıp olmasın diye sadece merhaba diyelim. Anne hayır, ben o Şapşik ablayı seviyorum. Tamam kızım tamam. Ver senin şu oyuncağını sepete atalım. Tamam. Sepete alalım. Tarafa biraz. Şapşikciğim. Ay göremedim, özür dilerim. Yok yok. Misafirim mi var? Evet, bir markete çıkalım diyecektim. Şapşik.
Aa, merhabalar. Merhabalar. Şapşik. Ne? Demek istediğim o da benim gibi şapşik ve arkadaşım. Ben adını sormak istemiştim şapşik'in. Ama Pançik. Pançik Hanım. Bu da arkadaşım Portakal Ponçik. Memnun oldum. Gelin alışverişe beraber devam edelim. Anne, şurada birisi çocuğunu getirmiş. Ben onun çocuğuyla arkadaş olup oynayabilir miyim? Tamam kızım, biz de biraz konuşalım. Bari oturun da konuşalım. Herkes bakıyor size şurada. Şşt, gelin şöyle köşede konuşalım biz. Tamam. Ah. Hı? Pardon, göremedim de. <laughs> Allah'ım yarabbim. Aa, daha demin çocuk buradaydı. Bakar mısınız? Evet. Küçük hanım. Sizin demin bir çocuğunuz vardı. O nereye gitti? Ben ona arkadaş olmak istiyorum. Ha, o mu? Şurada oyuncak reyonunda. Ha, çok teşekkür ederim. Merhaba, bakar mısın? Evet. Arkadaş olalım mı? Arkadaşlar yine aynı olay yaşanıyor. Özür dilerim. Tamam, olalım. Benim adım Yaban Mersin'im. Ha, benim adım da Lili. Hadi oyun oynayalım. Burada oyun oynayacak ne var ki? Sen de bir tane oyuncak al. Ben file almıştım bir tane. Onları oynatalım. Tamam. Ben annemle izin alayım. Anne.
Evet kızlar. Anne ben bir tane oyuncak alabilir miyim? Oynatacağız da. Tabii ki alabilirsin. Hadi alalım. Tamam, ben kendi oyuncağımı alıp geleyim. Vay. Ne oldu? Oyun oynamayacağız mı? Alsana. Şu ürünlere bak. Sen kaçıncı sınıfa başlayacaksın? Birinci sınıfa. Ben de. Aynı yaştayız demek ki. Ben altı. Ben de. Şu kitabı alalım. İki tane varmış. Bak orada da var. Sen de onu al hadi. Aynılar zaten. Umarım aynı sınıftayızdır. A şubesi benim sınıfım. Benim sınıfım da. Ay çok sevindim tanıştığımıza. <laughs> Ben de. Aynı olur defterlerimiz. Tamam, ben de şunu alayım. Okul çantası da alayım ben. Başka okul çantası yok mu? Yok herhalde. Neyse beraber kullanırız. Nasıl olsa aynı sınıftayız. Tamam. Hadi gel. Şunu sen al. Bunu da ben alayım. Tamam. Ya da şu sırt çantasını almasam mı? Bence de alma. Gerek yok nasıl olsa. Evet ya. Boşuna paramız gitmesin. Benim ana sınıfımdan çantalarım var. İyi bari. Şunu bırakacağım. Tamam. Ben bırak. Tamam. Ay biz şunları alıyorduk. Bence bu kadar şey yeter. Sen şu an kendi alışverişini yapabilirsin. Ben istediğim zaman yine gelirim. Annemle ben kendi istediklerimi alırım. Peki. Ama aynı defterden al, tamam mı? Tamam. Siz hangi sitede oturuyorsunuz? Minişkent. Biz de. Ay peki kaçıncı? Bizimki iki. Şöyle bir yer var ya, sonra buradan geliyorsun böyle ikinci. Anladım. İkinci blok diyorsun. Evet evet.
<laughs> Karşı komşuyuz. Ne? Peki ikinci kat mı? Evet. İkinci blok ve ikinci kat. Sizin tam karşınızdayım. Karşı komşu alıyoruz. Evet. Tamam. Öyleyse bunları alalım. Ben anneme götüreyim. Sen de beni burada bekle azıcık. Tamam, bekliyorum. Aa, kızım geliyor ama elinde bir şeyle geliyor. Anne, ben bunları alabilir miyim? Tabii ki de kızım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kısa çekmek zorunda kaldım. Çünkü masam biraz küçük ve sanırım tümünü dağıttım. Buraya toplamam lazım. Yani en azından atmam gereken gün video atmış oldum. Bye bye. Ups. Neyse. İyi, bye bye.